Vektörlerin ikinci videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle bir vektörün tersinden bahsedeceğim. dokuzuncu sınıfta da bahsetmiştik bundan. Bir vektörün tersi demek şu demek. Vektörün vektörü eksi ile çarp. Yani yönünü yüz seksen derece değiştir demek. Ters yöne bakacak yani. Şimdi diyelim ki bu bir A vektörü. üç birimlik bir vektör var elimizde. A vektörü üç birimdir. Eksi A vektörünü bulmak istiyoruz biz. Hatta doğu diyelim yönüne de. Eksi A vektörünü bulmak istersek ne yapacağız? Tamamen bunu yüz seksen derece çevireceğiz. Yön olarak. Bu da bizim eksi A vektörümüzdür. Eksi A vektörü de üç birim hangi yöne batacak? Bakacak. Batıya bakacak. Vektörün tersini almak veya eksi işaretiyle çarpmak demek vektörün yönünü değiştirmek demektir. Eşit vektörler. Eşit vektörler de şu demektir arkadaşlar. Yönleri ve büyüklükleri eşit olan vektörleri deniyordu. Yönleri ve büyüklükleri eşit olan vektörler. Şimdi buna hemen örnek çizelim. Mesela şuraya bir A vektörü koyalım. Hemen bir miktar üstüne, hatta en üstte B vektörü bakalım. Bakıyoruz, ikisi de sağ tarafa doğru bakıyor. Yönleri aynı. Büyüklükleri ikisinde eşit. O zaman ne diyeceğiz? A vektörü eşittir B vektörü diyeceğiz. Şimdi aşağıya doğru bir C vektörü çiziyorum. Güneye doğru. Yine diğer uç kısımdan da bir D vektörü çiziyorum. Bunların ikisi de aşağı doğru iki birim. Dolayısıyla C vektörü eşittir D vektörü diyebilirim. Ee, biraz daha değiştirelim. Mesela kırmızıyla çizelim karışmasın diye. Şuraya bir X vektörü çizelim. Ee, bir miktar aşağısını da şöyle Y vektörü çizelim. Kareli defter gibi düşünün. Ben e, düzgün çizmeye çalıştım ama çok düzgün olmadı. X vektörü ile Y vektörü aynı yöne bakıyorlar. Ne diyeceğiz o zaman? X vektörü eşittir Y vektörü diyeceğiz. Bu üçünde de yazmış olduğum şey bunların hem yönleri eşit hem de büyüklükleri eşit. Hocam diyeceksiniz ki şimdi biz bunları sadece büyüklük olarak yazamaz mıyız? Yazabiliriz. O zaman o büyüklük olarak yazmak istersek şöyle diyeceğiz. A vektörü eşittir B vektörü, C vektörü eşittir C vektörü. Tabi vektör işaretini kaldıracağız. X eşittir Y diyeceğiz. Bu da büyüklükler cinsinden bunların ifadesi oluyor. Evet, eşit vektörler bu kadar.
Evet, zıt yönlü vektörler kavramını da anlatırsak, zıt yönlü vektörlerde de şöyle diyeceğiz. Yönler birbirine ters, büyüklükler birbirine eşit diyeceğiz. Dolayısıyla bunları da örneklerle belirtirsek şurada. Mesela bu bir x vektörü olsun. Şu bir y vektörü olsun. Çok karışmasın diye şey yapmayacağım. <clears throat> X vektörü eşittir y vektörü dersek bu olmaz. Neden? Bunlar aynı yöne bakmıyorlar. Büyüklükleri eşit. Dolayısıyla şunu demem lazım. X vektörü ile y vektörü bakıyorum birbiriyle ters yönlü. Dolayısıyla y'nin önüne veya x'in önüne ne yapacağım? Eksi işareti koyacağım. Ya da şu da doğrudur. Y vektörü eşittir eksi x vektörü. Bu şu demek. X vektörü ile y vektörü birbirlerine eşit ve birbirlerine ters yönlüdür demek. Yani bunlar zıt vektörlüdürler. Zıt vektördürler demek. Peki buna şöyle bir şey eklesem. Yine üç birimlik bir z vektörü yukarı yönlü koysam. Burada yazabileceğim tek şey şu. X vektörü eşittir eksi y vektörü eşittir z vektörü diyemem. Neden? Şu kısım benim için doğru ama şu kısma yazmış olduğum şey benim için yanlış olur. Neden? Hepsi üç birim ancak ee, z kuzeye bakıyor, x doğuya bakıyor, y batıya bakıyor. Dolayısıyla bunu yazmam mümkün değil ama şunu yazabilirim. Büyüklük olarak yazmak istersem iki türlü de yazacağım. X vektörü eşittir y vektörü eşittir z vektörünün büyüklüğü diyebilirim. Ya da bunları mutlak değer içerisinde yazarsam da benim için yanlış olmayacaktır. Evet, vektörün skalerle çarpımı dediğimiz zaman vektörü nasıl gösteriyorduk arkadaşlar? Ee, mesela bir vektör çizelim buraya. iki birimlik bir e, x vektörü çizelim. X vektörünün büyüklüğü kaç birim? iki birim. Ya da şunu da yazalım. X eşittir iki birim doğu yönünde. Şimdi ben burada skalerle çarpmam demek bir sayıyla çarpmam demek. Sayıyla çarptığım zaman vektörün mesela şimdi mesela iki x vektörünü çizersek bu şu demek. Yönünü değiştirme, büyüklüğüyle çarp.
Yani ne demek istiyor burada? Ee, iki ile çarpacağız vektörü. Vektörün büyüklüğü de iki birim olduğu için iki kere ikiden dört birimlik doğu yönünde bir vektör elde etmemiz lazım. O zaman onu da yukarı çizelim. dört birim elde edeceğiz. Çiziyorum. Hop. dört birimlik bir vektör çizdik. Bu bizim iki x vektörümüz. Ee, eksi bir bölü iki x vektörünü çizin dersek burada yine x'in büyüklüğüyle bir bölü ikiyi çarpacağız. Yani bir bölü iki çarpı iki birim diyeceğiz. Ancak önünde eksi işareti olduğu için eksiyi başa alalım. Yönünü değiştir demek istiyor bize. Yönünü de değiştir diyor. O zaman ne yapacağız? Bunu da kırmızıyla çizelim. Ee, yani eksi bir vektörünü çizin diyor. O zaman o zaman şöyle yapacağız. Sola doğru bir birimlik bir vektör çizmemiz gerekiyor. Yönünü değiştirdiğimiz için. Dolayısıyla bu bizim eksi bir bölü iki x vektörümüz olmuş oluyor. Eksi üç x'i de bulalım. Eksi üç x vektörünü çizin derse bize ne diyeceğiz? iki ile çarpacağız. altı birimlik bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yönü de sol tarafa bakacak vektörü çizmemiz gerekiyor. Vektörün skalerle çarpımı bu arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda toplama ve çıkarmayı anlatacağım. Ee, nasıl yapıldığını. Hepinize iyi günler diliyorum.